Yeni bir günden herkese merhabalar. Ben Dicle Sancak, kanalıma hoş geldiniz. Birlikte şimdi torıum'a gidiyoruz. Neden torıum'a gidiyoruz? Çünkü Danimarka'ya ait bir mağaza Türkiye'de torıum'da açıldı. Jysk adında bir mağaza. Ikea'nın muadili İskandinav tarzında daha çok. O yüzden birlikte gezelim dedim. Duştan çıktığım gibi üstümü giyip hemen çıktım. Çünkü saat onda A V M kapanıyor. Şu an saat sekiz galiba, değil mi? Galiba. Oo, sekizi geçiyor bir. sekizi yirmi geçiyor. O yüzden makyajımı yolda yaparım dedim. Çok makyaj da yapmayacağım zaten. Bir tek göz altlarımı kapatacağım. Yazın çok fazla makyaj yapılmıyor. Sevmiyorum, böyle akıyor falan. Kapatıcı olarak da şöyle Skin Food'u kullanıyorum. Zaten bunu artık herkes biliyordur. Gerçekten inanılmaz güzel bir kapatıcı. Ve bir ile iki yıl arasında da gidiyormuş. Yani bence parasını kesinlikle hak ediyor. İki gün sonra bir Ikea'ya gideceğiz. Oradan da bir alışverişimiz olacak. Daha önceden bahsetmiştim terası düzenleyeceğiz diye. Burada da Ikea gibi böyle bahçe ürünleri falan var. Hem onlara bakarız. Hem de gezmiş oluruz neler var diye. Daha sonra burada bir de şey varmış. Karaca container varmış. Bir de oraya gideriz. Bakın şöyle bir mumluk var. Şunu beğendim. Bu güzel gibi. Fiyatı kırk T L yazıyor ama bunun fiyatını bilmiyorum. Soracağım birazdan. Bir de şöyle bir vazo var. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Bir de şöyle mumluklar var. Şunun fiyatı da kırk T L galiba. Bir de şöyle bir şey var. Bu da H and M muadili gibi duruyor bence. Hoş. Bir de bunun fiyatını sorayım. Şöyle ipli bunlar. Asmalı böyle. Bunların fiyatı da yüz elli T L. Bir de şunlar var. Şunlar sanırım üçlü olarak, şu ikili de şu üçlü olarak satılıyor mesela böyle ama fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Bulamadım. Şimdi İdris bu sandığı beğendi ama ben de çok beğenemedim. Bilmiyorum, plastik gibi geldi bana. Yani üç bin T L'ymiş bunun fiyatı da. Bayağı büyük ama. Yani plastik olduğu için bir tık daha sağlam gibi geldi İdo'ya.
Bakın bahçeye bir de şöyle aile yemekleri için şöyle ahşap bir masa var ama çok sağlam gelmedi bana. Böyle Ikea'daki ürünler bir tık daha kaliteli gibi geldi. Bunun fiyatı da on iki bin beş yüzmüş. Bilmiyorum ama büyük bayağı. Şöyle uzaktan da göstereyim. Bu arada bu şamdanlar burada satılıyormuş. Bunun fiyatı yüz T L'ymiş. Mesela bunlar Ikea'da da var ama Ikea'dakiler bir tık küçük. Bunun fiyatı iki yüz elli T L'ymiş. Ikea'dakiler ne kadar oldu acaba? En son yetmişte falan bıraktık ama onlar çok küçük. Bayağı küçük yani. Şöyle göstereyim. Bence gayet şık duruyor. Bir de şöyle bir şey var. Ay bilmiyorum, ahşaplar, ahşaplar bana çok dandik geldi. Bakın şöyle yakından belli olur mu bilmiyorum ama. Odaklıyor mu?
Al. altı altmış beş lira. Bunu Amerikan O da bu.
Şu an odaklıyor galiba. Yani ahşapları çok sağlam değil bence. Fiyatı da bu arada üç yüz yirmi beş lira. Bakın bunlar resmen H and M'un muadili. Ben bunların kahverengi olanın, e, şeyini, ayaklı bardaklarını almıştım. Tanesi üç yüz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz elli ya da üç yüzdü. Burada tanesi yetmiş beş lira. Hem bardak olarak kullanılabilir bence hem de mumluk olarak kullanılabilir. Rengi de gayet iyi. Evet, güzelmiş. Pili yok mu onun şu an? Fiyatı yazıyor mu? Ha, yazıyor, iki yüz elli lira.
iki yüz elli.
Bence uygun fiyatı.
Bundan iki tane olacak ki yatak başlıklarına koyulabilir.
Yani evet. Bence de.
Tekli.
Bakın Trendyol'da gördüğünüz bütün tablolar şurada var. Hatta ben banyo tablo alacaktım ve buradan bakabiliriz bence. Trendyol'dakiler daha pahalı. Bak burada büyük olanları bu fiyat. Şu güzel gibi aslında. Bakın mesela şöyle büyük bir boy. Trendyol'da bunun fiyatı normalde üç yüz lira falan. Burada ne kadar? yüz yetmiş lira. Tablo fiyatları konusunda burası çok çok iyi bence. Bakın mesela şöyle bir tablo var. Resmen boyum kadar. Kaça kaç acaba bu? İbo, kaça kaç bu? altmışa doksanmış bu. Ve fiyatı dört yüz seksen lira. Şöyle göstereyim. Tablo konusunda zevklerimiz uyuşmadı. O yüzden buradan almıyoruz. Başka bir yerden alacağız. Şurada da ikea muadili saklama kutular var. Bunun fiyatı yüz elli lira. Ikea'ya göre bence yine iyi bunlar. Ve kaliteli. Böyle yakından göstereyim yapısını falan. Bakın burada da Zara muadili kaseler var. Bunlar da yetmiş lira. Şurada da tabakları var. Bunlar da yüz lira. Yemek tabağı bunlar.
Bunları ben de kullanıyorum ama ben H and M Home'dan almıştım. Burada teklisi kırk lira. H and M Home'da da şu an yüz otuz lira ikilisi. Bunun da kalitesi iyiymiş bu arada. Şöyle çeşit çeşit masa örtüleri var. üç yüz liradan, pardon iki yüz elli liradan başlıyor. Ikea'dakiler gibi bir de böyle yapay bitkiler var. Mesela bu okaliptus yedi yüz lira. Boyunu da şöyle göstereyim. Bir de şunlar var. Bunlar da altı yüz lira. Şöyle ayaklı saksılar var. Bunlar da dört yüz elli lira. Bence bunların fiyatı yine iyi. Bir de bu çiçekliklerin küçük boyları var. Bunlar da dört yüz lira. Şu kısımda da minderler, işte kırlentler, kırlent kılıfları falan var. Mesela bakın şöyle bir yastık var. İçindeki yastık da dahil bu arada. üç yüz yetmiş beş lira sanırsam. Şunu alacaktım ama bunun fiyatı artmış bu arada. beş yüz T L olmuş, o yüzden bırakacağım. Burada da böyle hasır kilimler var. dört yüz yirmi liradan başlıyor en küçük boyu. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle desenli olanları var. Bir de şöyle sade hasır olanları var. Sade hasır olanlar sanırım beş yüz elli lira. Bunlar dört yüz yirmi lira. Burada da şu şekilde mumlar var. Burada mesela elli adeti yüz lira. Şuraya döndüğümüzde yine burası Ikea'yı anımsatıyor.
Gel babacığım.
Store perdeler var bu tarafta da.
Gel bak anne burada gel.
Şöyle sanırsam en küçük boyları iki yüz elli liradan başlıyor burada. Şöyle tül ve fon perdeler var. Onlar da dört yüz elli lira. Aa, şunu hatırladınız mı? Ben şunun kremini Zara'dan almıştım. Burada yüz on beş lira. Ben Zara'dan dört yüz liraya almıştım. Şöyle beşli askılar var. Şöyle şey gibi, hmm, nasıl desem. Ayakkabı şeyi gibi, bağcığı gibi. Böyle bir yapısı var. beş tanesi seksen lira bu arada. Bakın şunu da mesela H and M Home'dan almıştım. Ben seksen liraya almıştım ama burada yüz otuz beş lira. Gerçi ben ikilisini seksen almıştım burada. Üçlüsü yüz otuz beş lira. Kurulama bezleri var. Bunlar da yüz yirmi beş lira. Şöyle çeşitlerini göstereyim. Şu çiçekli olanlar mesela yüz lira. Çiçekliyi de şöyle yakından göstereyim. Burada da şöyle banyo setleri var. Mesela şu yüz altmış dokuz lira. Şu tuvalet fırçası üç yüz lira. Şu diş fırçalık da yüz otuz liraymış. Diş fırçalık çok gözükmüyordu, o yüzden şöyle yakından göstereyim. Yalnız ben onu H and M Home'dan almıştım, hatırlıyor musun?
Hı.
Ama bir küçüğünü almıştım. Ne kadar acaba burada?
Bilmiyorum.
Şöyle gösterelim. Bakalım.
Yazmıyor burada fiyatı. Şu da mesela Chakra'nın ürününe benziyor. Burada üç yüz elli lira. Burada da mesela dolaplar falan var İskandinav tarzı. Ama bunlar tamamen hazır ürünler. Şurada da mesela fiyatları var. Şöyle yakınlaştırayım. Şu şekilde ölçüleri falan yazıyor. Fiyatları yazıyor. Direkt böyle hazır alıyorsunuz. Şu da mesela Ikea'nın fix komodinleri bizde de var. Burada fiyatı dokuz yüz elli liraymış. Bu da mesela Ikea'da olan büfelerden. Şöyle fiyatını da göstereyim. Şu alttaki dolap yedi bin T L, üstteki dolap altı bin T L. Ama bence kesinlikle Ikea'daki dolap. Bir şey değil mi? Bence kesinlikle gelmeyin. Çünkü fiyatlar inanılmaz artmış. Ve kalite olarak kesinlikle ikea diyorum ben. Mesela o gösterdiğim uzun yastık var ya, ilk açıldığı zamanlar mesela iki yüz T L'ydi. Şu an beş yüz T L falan yükselmiş ve asla parasını hak etmiyor bence. Ve bu fiyatlar indirimli halleriymiş. Bilemedim. Şimdi de Karaca Container'a gidelim. Orada da indirim vardı. Alacağım birkaç ürün vardı. En azından oraya bakayım gelmişken. Karaca Container'ı bulmak biraz zor. Ben de zor bulmuştum. Şöyle göstereyim. Torium'un şöyle girişinden girdiğinizde şöyle şu tarafa doğru dönüyorsunuz. Şöyle bankamatiklerin olduğu tarafa. Şöyle ilerliyorsunuz buradan. Şu A T M'ye geldiğinizde bakın şurada bir giriş var. Şuradan merdivenden iniyorsunuz orası. Şimdi girelim birlikte. Karaca'da tekli satılan tabaklarda bir alana bir bedava kampanyası başlamış. Mesela ben şu romantik serisini kullanıyorum. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir, çok fazla memnun kaldığım bir seri değil ama kullanmaktan aşırı zevk aldığım bir seri. Ben kırmızı rengini kullanıyorum. Yani düzgün kullanırsanız aslında güzel bir seri. Şu puantiyeliler de çok güzel bu arada. Yani şimdi alacak olsam kesinlikle şunlardan alırım. Bakın mesela şu kaselerin fiyatı normalde ne kadardıydı? O bin dört yüz lira mıydı biz baktığımızda?
Galiba.
Aynen galiba bin, şöyle üçlüsü falan ama yani tekli fiyatı değil. Üçlüsü bin dört yüz lira falandı. Burada tekli fiyatı elli lira. Aynı serinin bir de şöyle salata kaseleri falan var. Bir de şöyle yayık kaseleri var. Bu da elli lira. Bir de şöyle yemek tabakları var. Onlar da altmış lira. Şöyle gösterebilirsem boyum yeterse. Şöyle. Şu reyonu şöyle detaylı göstereyim. Ama şundan da bahsedeyim. Defolu ürünler ama çok göze batacak ürünler değil. Tabii çok fazla defosu olan ürünler de var. Mesela şöyle göstereyim.
Belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle çıkıntılı ürünler falan var mesela. Aralarından seçeceksin. Saklama kaplarında da bir alana bir bedava varmış. Fiyatı da yüz kırk T L'ymiş. Şöyle yakından da göstereyim.
Benim baktığım bu işte.
İnternetten şu baharatlığı görüp beğenmiştim. English Home'da falan da var hatta bunun benzerleri. Ama bu Mika'ymış, yani cam değil. Şöyle. Kaşığı da Mika. Beğenmedim. Şu fincanı keşfette falan muhakkak görmüşsünüzdür. Burada sadece turuncusu kalmış. Fiyatı da üç yüz T L. Eğer ben elim boş döndüysem kesinlikle hiçbir şey yoktur. Yani güzel hiçbir şey yoktur, değil mi?
Evet.
Ben ilk kez bir mağazadan elim boş çıktım çünkü. Daha sonra Karaca'ya uğradık. Karaca'dan da şu ölçü setini almak istiyordum. Odaklayacak inşallah. Bunun bir küçüğü vardı. Ona baktım. O da bayağı küçüktü. O yüzden şimdi bunu internetten sipariş edeceğim. Öyle yani, başka da hiçbir şey almadım.
Bitmez gibi gelen gecelerde kimse seni.
Şimdi Taksim'e geldim. H and M'e uğrayacağım. Hem home kısmına uğrayacağım hem de kıyafet bakacağım biraz. Çünkü pazartesi günü tatile gitme gibi bir planımız var. Yani alışveriş için de yılın en sıcak günlerinden birini tercih etmişim. Öyle bir piştim ki yine saçım başımın haline bakın. Neyse. Şöyle bir şort buldum. Bunun renklerinden alacağım galiba. Şöyle renkleri var. Kremi var, beji var, siyah var. Bir de şöyle daha çok siyahlı olan bir çizgili var. Şunu beğendim. Şunu alacağım. Bir de şunu alabilirim. Şimdi bir home kısmına geldik. Buradan bir şeyler bakacağım. Çünkü indirim tanımlanmış bana. Onları kullanmam lazım. Bakın burada indirimli ürünler hala devam ediyor. İndirime ek mi bilmiyorum ama üç al iki öde varmış bir de. Evet, sanırım indirime ek. Şöyle aksesuarlarda falan da indirim var. Yastık kılıflarında falan. Bakın neler indirime girmiş. Bunlardan bir tane alıyorum. Şu seriyi ben Instagram'da da paylaşmıştım. O kadar beğendim ki, o kadar güzel ki. Canlı canlı daha güzelmiş hatta, renkleri falan inanılmaz parlıyor. Ama beş yüz T L işte, bence bir tık pahalı, indirime girer diye düşünüyorum. Şunun güzelliğine bakın ya. Şu ne kadarmış? beş yüz lira ve inanılmaz hafif, biliyor musunuz? Şunlar ne kadar? yüz otuz.
Aa, bu kaşık seti de çok güzelmiş. Yeni ürünmüş bu da. Bunun fiyatı da beş yüz T L. Şu krem rengi tabaklarında şöyle kaseleri gelmiş. Bunları ilk kez görüyorum yalnız. Alayım bunlardan iki tane. Ay yok, şu kaselerden vazgeçtim. Şöyle duruşuna bakar mısınız? Tek başına evet çok güzel ama tabakla birlikte kullanıldığında bence hiç hoş durmuyor. Ben yine avcılara geçtim bu arada. Annemle de şimdi yemek yemeye geldik. Yine elim boş çıktım biliyor musunuz? Yani moralim bozuk diye mi bilmiyorum ama beğendiğim şeyi de böyle bir iki dakika sonra hiç alasım gelmiyor. Psikolojim bozuldu galiba. Ama almam da lazım. Gerçi bula bula da sadece bir tane şort buldum. Bir de bir tane de sütlük buldum. Ama sonradan aklıma geldi ki bende sütlük var. Almıştım daha önceden. O yüzden onu almadım, bıraktım. Bu sefer onu almayınca şortu da almadım. Jysk mağazasından çok emindim. Oradan bir şey alırım diye düşündüm. Ama orasının fiyatı da bence inanılmaz arttı ve inanın fiyatını hak etmiyor. Bol gezmeli ama sıfır alışverişli bir vlog. Kamerayı da burada kapatayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.